Oğuzeli, Gaziantep'e en yakın merkezinin dışında, şehir merkezinin dışındaki en yakın bir ilçe, on yedi kilometre uzaklıkta havaalanının olduğu, Suriye yirmi iki kilometre sınırı olan ve Suriye otuz beş kilometre uzaklıkta olan bir ilçe. İki tane baraj gölümüz var, sulama baraj gölümüz. Burada yaklaşık bu baraj göllerimizi iki yüz bin dönüm araziyi suluyor. Tabii verimli bir topraklar üzerine kurulan, Mezopotamya olarak bilinen tarihteki bereketli hilalin, bereketli toprakların üzerine kurulmuş olan bir ilçemiz. Adı üzerinde de burası Oğuz Türklerinin yerleştiği ve yaşadığı hali hazırda bir ilçe. Tabii biz göreve başlamazdan önce Oğuzeli e, hak ettiği yerde değildi bize göre. E, olması gereken hizmetler yoktu. E, yapılması gereken çalışmaların çoğu yapılmamıştı. E, biz göreve başladıktan sonra Oğuzeli'ne şöyle bir e, hedefimiz vardı. Oğuzeli'ndeki yaşayan insanlar şehir merkezinde yaşayan insanlarla e, aynı şartlarda, aynı imkanlarda olabildikçe yaşasın. Yani e, oradaki yaşayan insanların hayat standardı nasılsa sadece ekonomik değil, sosyal, kültürel, sanatsal anlamda da e, buradaki insanlar da o standarda getirmek için çalışmalar yürüttük. Tabii ki önce fiziki olarak bunu e, yapmak gerekiyordu. Mernos Kavşağı'ndan Oğuzeli'ne kadar olan yaklaşık beş kilometrelik bir yolumuz sadece gidişli gelişli on iki metrelik bir yoldu. Şimdi otuz beş metre genişliğinde tamamen duble bir yol oldu. Otoban, otoban gibi. Bundan sonra bunun devamı olan yeni açtığımız Devlet Bahçeli Bulvarı, onun devamında Numan Duray Aksoy Bulvarı gibi şehri önce e, ilçemizi şehirle birbirine bağlayan bağlantı yollarımızı büyüterek, genişleterekten başladık. Çünkü bir şehrin, bir beldenin, ilçenin gelişmesi her şeyden önce E, yol ağına bağlı. Yol ağları şehirlerde insan damarlarına benzer. Bu damarlar tıkandığı zaman insan hasta olur. İşte e, şehirde de yeterli ulaşım yoksa ki şu anda her evde en az bir tane, iki tane, üç tane ulaşım aracı, araçlar var. E bunların da sağlıklı ulaşım yapabilmesi için yolların genişlemesi ve büyümesi lazım, çoğalması lazım. Buradan başlayaraktan ikinci yaptığımız şey, burada bir imar master planı yaptık. Nerelerde, Oğuzeli nereye yerleşebilir, daha geniş olaraktan nerelerde yaşayabilir diyerekten bir planlama yaptık. Buna planlamaya uygun şekilde de imar planlarımızı şehir merkezine tadilat yaptık. Kenara doğru da genişlettik imar planımızı. Şu anda Oğuzeli'nde bu kadar yapı yapılmasına rağmen e, kiralık ev bulmak zorlaşıyor. E, bu da şunu gösteriyor: Oğuzeli'nin geliştiğini, büyüdüğünü, e, vatandaşın talep ettiğini gösteriyor. Tabii ki daha sonra buraya doğalgazın gelmesiyle hayat standartı bir kat daha yükseldi. E, ondan sonra her mahalleye bir tane sosyal tesis sözümüz vardı. Şu anda onu tamamladık. Şimdi üstüne çıkmaya başladık. Oğuzeli'mizde sekiz ilçe merkezimizde sekiz mahalle var. sekiz tane sosyal tesisimiz var. Şu anda dokuzuncusuna da başladık. Dokuzuncusunu da yapacağız. Diğer mahallelerimizde, büyük olan mahallelerimizde de işte e, Körkün dediğimiz mahallemizde üç tane sosyal tesis, Yeşildere'de iki tane sosyal tesis, diğer köylerimizde de birer tane sosyal tesis olmaya başladı. E, nüfusu üç yüz ve yukarı olan bütün köylerimizde şu anda sosyal tesis var. E, son projemiz şu, e, bu sosyal tesis anlamında e, kullanılmayan okul binalarını Milli Eğitimden tahsisini alarak sosyal tesise dönüştürmeye başladık ki şu anda beş tanesini yaptık, dönüştürdük. Bundan sonra da bu çalışmamız devam edecek. E, hedefimiz sosyal tesis olmayan hiçbir mahallemiz kalmasın. Hedefimiz bu. Onun dışında işte so, e, kültür hayatına, sosyal hayatına her yıl olabildikçe pandemi dönemi haricinde her yıl kültür, sanat, nar ve kurutmalık festivali yaptık. Burada e, en iyi yetiştirici, kurutmalığı en iyi yetiştiren vatandaşımıza ödül verdik, teşvik ettik. Birinci, ikinci, üçüncüye. En iyi nar yetiştiren üreticimize birinci, ikinci, üçüncü olarak ödül verdik. E, Aynı zamanda Türkiye çapında söz sahibi olan e, sanatta e, sanatçılarımızı buraya getirdik. İşte Sevcan Orhan, Zara, Ali Kınık, Mustafa Yıldızdoğan, Ahmet Şafak e, gibi. Aynı zamanda yerel sanatçılarımıza da burada yer vererek bunun yerelde de gelişmesi, ilerlemesi için çaba sarf ettik. Tabii bu yapılan faaliyetler hem bilinir, Oğuzeli'nin bilinirliğini, tanınırlığını, farkındalığını artırdı. Hem de bizim ürünlerimizi e, Türkiye tanıtmış oldu. Tabii bu e, ürünlerimiz bizim Türk, e, Türkiye'de gerçekten e, özel ürün. Kurutmalıklarımız, narımız, nar ekşimiz, ezogelin, ezogelin çorba. Bunlar e, Türkiye'de e, yeri olan ürünlerdi. Bunlar için de çalışma yaparak Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan bunların e, coğrafi işaretini geleneksel ürün olarak aldık. Şu anda dört tane ürünümüz coğrafi işaretli geleneksel ürün olarak e, Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından tescillenmiş oldu. Bunların markasını da aldık aynı Narel'in mark markasıyla. Oğuzeli kurutmalığı, Oğuzeli nar ekşisi, Oğuzeli narı ve Ezogelin çorba olarak bunların e, patentini almış olduk. E, bu da üreticimize ekonomik olaraktan bir katkı sağladı. Daha önce kazandığı paradan daha fazla kazanmaya başladı. E, çünkü ilçenin bir markası haline dönüştü. Yine e, tarihimizi, kültürümüzü hem yaşatma adına hem gelecek kuşaklara aktarma adına e, tarihi eserlerimizi e, restore ederek tekrar yaşanabilir bir hale getirdik. Yakacık'taki tarihi camimiz, Yeşildere'deki tarihi camimizle birlikte e, Ezogelin'in yaşadığı, doğduğu köyde e, bir Ezogelin ve kültür merkezi yaptık. E, geleneksel mimari uygun şekilde geleneksel malzeme ile kerpiçten direkli. E, şimdi son olarak oraya bir de Ezogelin müzesi yapıyoruz. Ezogelin'in balmumu heykelleriyle evlendiği kişinin e, balmumu heykelini o odada o zamanki yaşanan yaşantıyı canlandıracağız. Kullan, o dönemde kullanılan araç gerek, gereç ve malzemeleri orada sergileyeceğiz. O yaşantıyı gelecek kuşaklarımıza aktaracağız. Ee, onların da bir şekilde sahip çıkmasını sağlamış olacağız bu şekilde. Bunun dışında buradaki e, vatandaşımızın e, daha rahat yaşayabilmesi için, hayat standardını yükseltebilmek adına burada insanların eşleriyle, çocuklarıyla gidip hoşça vakit geçirecekleri bir mekan yoktu. Ee, işte seyir terası dediğimiz terasla birlikte aynı zamanda binicilik, okçuluk tesisimizi yaptık oraya. Ki o da e, bir bizim tarihi sporlarımızdan biliyorsunuz. E, orada insanlar ailesiyle geldiği zaman çocuğuna ata bindiriyor, ok attırıyor. Kendisi de orada gidip çayını kahvesini, açsa yemeğini yiyerekten hoşça bir e, mekanda hoş vakit geçiriyorlar. Havalanını e, yüksekten, tepeden izlediğiniz bir mekan. Oğuzeli'ni, Barak Ovası'nı, iki tane sulama barajını görebildiğiniz, Gaziantep'in Mavi Kenti'ni, Karataş'ını, Beylerbeyi'ni çıplak gözle görebildiğiniz güzel bir mekan oldu. Vatandaşımızın da hem yerel vatandaşımızın hem de Gaziantep'teki hemşehrilerimizin büyük bir e, rağbet gösterdiği bir alan haline dönüştü. İnşallah orayı daha da geliştirmek gibi projelerimiz var. Bungalov evlerle orada bir turizm faaliyeti yapmak istiyoruz. Ee, daha başka aktivitelerle orayı zenginleştirip bir tabiat parkına dönüştürmeyi planlıyoruz. Onun dışında e, sosyal konut projelerimiz vardı bizim. E, öncelikle ilçe merkezimizde kırk sekiz tane konut yaptık, sosyal konut. Vatandaşımıza bunu verdik. Şu anda oturuyorlar. E, piyasadan çok daha ucuza verdik vatandaşımıza. Yine ilçemizden sonra en büyük yerleşim merkezi olan Körkün'de kırk sekiz daire orada yaptık. Ee, yine vatandaşımıza e, satarak onu daha konforlu bir e, mekanda yaşamalarını sağladık. Son olarak Yeşildere mahallemizde, önceki beldemiz olan Yeşildere'de de e, projemize başladık. E, bu hafta inşallah tem-, önümüzdeki hafta temelleri atılacak. E, bu şekilde her yerde e, vatandaşımızın hayatını kolaylaştırabilecek, hayat standardını bir adım öne çıkarabilecek faaliyetlerimize devam ediyoruz. E, ilçemiz gerçekten hem gelişmeye hem büyümeye devam ediyor. E, bu arada e, gençlerimizin çalışma iş imkanı için e, büyük şehirlere, Gaziantep'e gitmesini önlemek için de bir proje geliştirdik. E, hemen ilçe merkezimiz dört kilometre yakınında Mobilya Kenti diye adlandırdığımız mobilya sanayi sitesi e, birinci etabı inşallah Ekim ayında temeli atılacak. Bakanlık, e, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı üstlendi buranın yapımını. E, İş yerlerini yaparak vatandaşa, esnafımıza bunları kredi olarak, kredili olarak e, satacak. Vatandaş da içerisinde çalıştığı yerde borçlarını ödeyerekten mal sahibi olacaklar. E, bu da bizim e, vizyon projelerimizden bir tanesi. E, hem Gaziantep'e hem de Türkiye'ye çok faydası olacak. Ekonomik anlamda, ihracat anlamında bir proje, üretim anlamında bir proje. Bütün çalışmalarımızda üretken e, faaliyetlerimize, projelerimize öncelik verdik ki biraz önce bahsettiğimiz bütün projelerimizde işte e, nar işleme tesisinin kurulması ki çok önemliydi. Vatandaşımızın e, narının kısa sürede elden çıkarması gerekiyor. Çünkü yaş meyve olduğu için belli sürede çıkması gerekiyor. Çıkaramadığı zaman da ağacında kalıyordu. Şimdi bize getirdiği zaman bunun suyunu e, çıkarıyoruz, vatandaşa veriyoruz. Gidiyor kendisi evinde nar ekşisi çıkarıyor. Biz geçen yıl yetmiş ton vatandaştan, üreticiden biz belediye olaraktan satın alarak yaklaşık yedi ton nar ekşisi çıkardık. Ve bunu piyasada satıyoruz. Vatandaştan alıp işleyerekten diğer vatandaşlarımıza bunu piyasaya sürerek e, tüketimlerini sağlıyoruz. Daha sağlıklı, daha güvenli bir gıda olarak. E, tabii buradaki e, yaptığımız tesiste hanım kardeşlerimiz çalışıyor. Hem orada aile ekonomisine katkı sağlıyorlar, hem de buradaki yetişen ürünün katma değerinin artmasına katkı sağlıyorlar. Hanım kardeşlerimiz orada bunun üretimine kurutmalıklar, nar ekşisi, salçadır, biberdir, nanedir, tarhanadır, kurutulmuş sebze meyvenin her türlüsünü. Sebze ve meyve kurutuyorlar. Bunları da paketleyerekten piyasaya sürüyorlar. E, bu da tabii ki buradaki yetişen ürünlerin daha da değerinin artmasına, üreten vatandaşımızın cebine giren paranın artmasına e, sebebiyet veriyor. Bu da bizi tabii haliyle yerel yönetim olaraktan mutlu ediyor. E, şu anda bu atölyemiz o kadar genişledi ki eski atölyemize sığmıyor. Yeni yere taşıyoruz. Yeni bir e, yer almıştık. Eski mezbahaneyi. Şimdi orayı tadilat, tamirat yaparaktan buradaki tesisimizi oraya taşıyaraktan daha da çeşitlendirerek, üretimi daha da artıraraktan vatandaşımıza e, hizmet etmeye çalışıyoruz ki bunlar hep üretken belediyecilik e, sloganımıza uygun çalışmalar.
Ee, yine bizim burada vatan, yaşayan vatandaşlarımızın büyük bölümü tarımla uğraşıyor. Tarımla iştigal ediyor. Ee, çocuk çocuğun rızkını oradan temin ediyor. Biz bunların e, hem üretimini artırma adına hem de e, birim metrekareden aldığı ürünü artırma adına sulama kanalları projesi yaptık. E, ilk yaptığımız proje Gel Geldi Arı projesiydi. Yaklaşık dört bin beş yüz metre uzunluğunda bir kanaldı. Tamamen çamurdu. Biz bununla GAP Kalkınma Ajansı ile birlikte e, belediyemizin işbirliğiyle bunu beton kanal haline dönüştürdük. Şu anda vatandaşımız e, çok daha rahat, kolay e, sulama yapabiliyor. Daha çok ürün alabiliyor. Şimdi bu e, projemizi Oğuzeli'nin bütün her yerine e, yaymaya başladık. Bütün kanallarımız beton oluyor şu anda. Oğuzeli'ndeki hem merkezdeki hem köy, daha önceki köy olan mahallelerimizdeki bütün çamur kanallarımız e, betonlaştı, beton olaraktan vatandaşımızın hem e, kolay sulamasına hem de o tarlalarımızdan daha fazla ürün almasına e, neden oluyor. Onun için bu da üretken belediyecilik anlayışımızın bir yansıması olarak e, görülüyor. E, bir başka e, projemiz bizim e, Ezogelin Bebek projemiz. Şurada gördüğümüz e, bu bebek e, Gaziantep'teki bütün sivil toplum örgütlerinin, halk eğitim merkezlerinin, e, derneklerin katıldığı bir projeydi. Bu proje e, en iyi Ezogelin'e yakışan, e, benzeyen bebekti. Ezogelin'e en çok benzeyen bebek hangisidir diye bir yarışma düzenledik. Bu bebek o yarışmada birinci olan bebek. Şimdi bunu e, belediyemizin altındaki atölyede hanım kardeşlerimiz tamamen el emeği bu gördüğümüz üzerindeki hepsi kesilip biçilip dikiliyor. Elde yapılıyor. E, Buradaki hanım kardeşlerimiz yapıyor. O üzerinde gördüğünüz küçük kitapçıkta Ezogelin'in yaşadığı gerçek hayat hikayesi var orada. Bu da yine bizim e, kültürümüzün yaşatılmasına, gelecek kuşaklarımıza anlatılması anlamında önemli diye e, düşünüyoruz. E, yani çocuklarımız, kız çocuklarımız bizim e, kültürümüze yabancı isimleri olan, yabancı gi- giyim kuşamları olan Cindy bebek, Barbie bebek, Lol bebek alacağına Ezogelin bebek alıp ondan oynasınlar, <laughs> onlar örnek alsınlar diye düşündük. Bu projemiz de devam ediyor aynı şekilde. Bir başka projemiz e, yine bu bölgeye özgü el dokuması halı atölyemiz var.
Orada da hanım kardeşlerimiz bizim aldığımız tezgahlarda, bizim sosyal tesisimizde el dokuması doğal boyayla, kök boyayla boyanmış doğal iplerden ilmekle ilmek işleyerekten halı üretiyorlar. Bu halılar da Japonya'ya ihraç ediliyor. Dolayısıyla orada çalışan kardeşlerimiz de hem para kazanarak aile ekonomisine katkı sağlıyor, hem de kültürümüzün dünyanın öbür tarafında tanınmışlığına neden oluyor.
Belediye bünyesinde değil mi?
Tabi bu, bu da belediye bünyesinde. Bir firmayla ortaklık yapıyoruz. Onlar malzemelerini getiriyorlar. El emeğini alıyorlar, e, veriyorlar. E, onlara şey, onların adına üretim yapıyoruz yani o şekilde. Yine gençlerimiz ve e, çocuklarımız için her yıl yaz spor okulları düzenliyoruz. E, yüzme baş, başta olmak üzere futboldur, voleyboldur, e, diğer alanlarda çocuklarımıza e, yaz aylarında zamanlarını boşa geçirmesinler diye e, hem sosyal tesislerimizde hem de Gençlik Spor Bakanlığı spor salonunda e, bu yaz sporlarıyla birlikte zamanını hem iyi değerlendirmesini hem de yeteneklerinin, becerilerinin artması yönünde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Buradaki e, hedefimiz şu: bütün devlet kurumlarıyla e, bir birliktelik sağlayaraktan her kesimden ama her kesimden yaşlısına, kadınına, gencine, çocuğuna, öğrencisine neler yapabiliriz? Bunun arayışındayız ve bununla ilgili projelerimizi e, sürekli çoğaltaraktan, artıraraktan burada yaşayan herkesin e, yaşam kalitesini, hayat standardını artırmak için çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah e, şehir merkezimizdeki en büyük problemimizden birisi eski yerleşim alanı olan e, eski P T T'nin, eski belediyenin olduğu alanda kentsel dönüşüm çalışmalarımız e, son hız devam ediyor. Şu anda zemin etütleri yapılıyor bakanlık tarafından. Oradaki o kentsel dönüşümü de sağladığımız takdirde e, bu yaşam kalitesi ve hayat standardı bir adım daha öte gidecek diye düşünüyoruz. Şehir merkezimizde e, Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte yaptığımız on beş bin metrekarelik bir e, millet bahçesi projemiz var. Onu da bitirdik. Vatandaşımız orada hem gece hem gündüz e, hoşça vakit geçirerekten e, komşularıyla e, iyi ilişkiler içerisinde olmaya, o etraftaki insanlarla kaynaşmaya devam ediyor. En önemli projelerimizden bir tanesi de bizim burada yetişen kurutmalıkları yaptığımız e, kendimize özgü patlıcanlar var. Oğuzeli'nde yetişen.
E, rengine baktığınız zaman mordur. O morluk başka patlıcanlarda yoktur. O kurutmalık, dolmalık yaptığımız patlıcanlar. Biz geçen yıl e, iki yüz dönüm bir araziyi e, kiralayarak buradaki bütün masrafları bir sivil toplum örgütünün karşıladığı e, patlıcan tarlası yaptık. Vatandaşın cebinden bir lira dahi çıkmadı. Burada altmış üç aileye üçer bin metrekare parselleyerekten dedik ki bu tarla senin, bunu e, hiçbir masraf etmeden sulaması bize ait, gübrelemesi bize ait, ilaçlaması bize ait. Siz sadece toplayacaksınız, evinize götürüp bunu oyaraktan kurutup satacaksınız. İsterseniz e, öyle yaş olarak da satabilirsiniz dedik. Bu şekilde altmış üç aile cebinden bir lira para çıkmadan yaklaşık ortalama seksen bin lira yüz bin lira arasında üç ayda bir para kazandılar. E, bu e, en önemli projelerimizden birisiydi. Bunu tabii çiftçilik yapan vatandaşımıza verdik. Hem de ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımızdı ki yani geçen yılın e, fiyatlarıyla çok önemli bir, bir rakamdı. E, bu aynı zamanda şunu da getirdi. Buradaki üretilen patlıcan miktarını da kurutmalık miktarını da bir kat daha artırmış oldu. O da önemli projelerimizden bir tanesiydi.